Buraya gel, bak. Bu sarı arıza ışığını görüyor musun? Açık ise arabayı hemen durdur. Önce yaşam. Buna motor arıza ışığı denir. Bu ışık yanarsa araba genellikle daha yüksek yakıt tüketir ve motor çok sarsıntılı çalışır. Ancak tamirciye giderseniz kesinlikle bu aracın gaz kelebeğini temizlemenizi, bujileri ve ateşleme bobinlerini değiştirmenizi, hatta tüm yakıt hattını temizlemenizi isteyeceklerdir. En az beş bin dolar tutar. Sorun hiç çözülmez. Aslında bir parçayı kaçırdıkları için. Gel buraya ve bak. İşte burada oksijen sensörü deniyor. Hadi çıkaralım ve kontrol edelim. Aman Allah'ım. Şuna bak. Sensörün başı karbonla kaplı. Arabanın neden sorun çıkardığı belli. Şimdi bunu temizleyeceğiz. Tek ihtiyacımız olan küçük bir kase. Mutfağa gidip bir şişe tuvalet temizleyicisi almak. Source. Sonra oksijen sensörünü içine batıracağız. Bir dakika bekle. Bak, çok kirli. Tamam, görüyor musun? Oksijen sensörü şimdi temiz. Onu tekrar yerine takacağız. İyi, oksijen sensörü takıldı. Şimdi arabayı biraz sürelim.